Meteoroloji uzmanı Kerem Ökten İstanbul kar yağışı ile ilgili sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. İstanbul'a kar yağışı için saat verildi. İstanbul'un bu bölgelerinde yağış başladı. İstanbul'un yüksek yerlerine kar yağışı başladı. Sabah erken saatlerde Kartal Aydos'ta yılın ilk karı yağdı. Sulu kar şeklinde başlayan yağış bir süre sonra etkisini kaybetti. Bu sıralarda İstanbul'un kuzey kesimlerinde kar yağışı aralıklarla sürüyor. Arnavutköy Fenertepe yolunda kar yağışının etkisini gösterdiği görüntülendi. Meteoroloji uzmanı Kerem Ökten yapmış olduğu açıklamada, İstanbul'da yer yer tek tük atan kar taneleri akşam hızını artıracak. Karadeniz üzerinden İstanbul'a yağış geliyor. Dew point dediğimiz donma noktası sıfır derecenin altında. Mutlaka kar olarak düşecektir. Dew point sıfır ve altındaysa, yedi derecede bile kar yağar ve örnekleri çoktur dedi.